Dört Köşe Futbolu hoş geldiniz. Kasımpaşa Galatasaray devre arası yayınında sizlerleyiz. Hemen devre biter bitmez canlı yayınımıza başladık. Galatasaray için enteresan bir ilk yarı oldu. Gerçekten konuşacak çok şey var. Sorularınıza ve yorumlarınıza yer vereceğim. Ama her şeyden önce şunu söylemek lazım. Skor iyi, oyun kötü. Çok mu kötü, rezalet mi? Hayır değil. Ama beklediğimiz Galatasaray oyunu mu? Hayır değil. Galatasaray'ın bu maçı çok kapalı oynayan bir Kasımpaşa yok. Galatasaray'ın bu maçı koparması beklenirdi. Aslında bir iki tane kritik pozisyonda yakaladı. E, ama atamadı. Ve çok önemli de pozisyonlar verdi. Yani gerçekten e, hani Mustera'yı hepimiz çok eleştiriyorduk. E, Mustera eski Mustera değil diyorduk. Ama galiba bugün e, ee, bu da güzel bir haber bu arada. Ee, Galatasaray çünkü şampiyon olur, olacaksa eğer çok ciddi bir kaleci performansına ihtiyaç duyacak. İlk yarıda Galatasaray'ın bana göre en iyi oyuncusu Fernando Mustera'ydı. Aslında bu bile Galatasaray'ın kötü oynadığının bir e, göstergesi oldu. Şimdi ben tabii ki böyle ezbere konuşmayı sevmiyorum. Taze taze konuşuyoruz maçı. Yeni maçtan çıktık. O yüzden ben e, istatistik site, istatistiğe de bakmak istiyorum. Yani acaba istatistik de benim gibi mi düşünüyor diye şu anda size bir ekran görüntüsü hazırlıyorum arkadaşlar. E, i̇statistik siteyle de sanırım benimle aynı fikirde. Çünkü e, Fernando Mustera şöyle bir bakıyorum sağının en yüksek not alan Galatasaraylı oyuncusu olmuş. Şimdi şöyle küçültelim biraz evet. Ee, birazdan görseli ekrana vereceğim ama gerçekten Galatasaray'ın en iyi oyuncusunun e, ilk yarı itibariyle Fernando Muster olduğunu söylemek lazım. E bu da tabii ki bizim kafamızdaki o büyük Galatasaray oyununa e, çok fazla uymayan bir şey arkadaşlar. Yani biz Galatasaray'dan istiyoruz ki işte iyi bir e, oyun oynasın. Daha çok hücum eden taraf Galatasaray olsun daha çok gol atan, pozisyon bulan taraf Galatasaray olsun istiyoruz ama bugün itibariyle, ilk yarı itibariyle diyelim biz ona. E, çünkü belki de bambaşka bir ikinci yarı oynanacak. İşte ilk yarı itibariyle e, ne yazık ki beklediğimiz kadar iyi oynayan, beklediğimiz kadar gol pozisyonu yaratan bir Galatasaray'ı göremedik. Tabii ki klişeler var biliyorsunuz futbol dünyasında. Yani eee <laughs> e, iyi oyundan çok skorun önemli olduğu haftalarda izleyebiliriz. Kendimizi böyle de avutabiliriz. Ama tabii ki biz Galatasaray taraftarı olarak hiçbir zaman bu işlere çok girmedik. Her zaman takımın iyi oynaması gerektiğini düşündük. Sizden bir kez daha rica ediyorum. Lütfen e, like'larınızı e, ihmal etmeyin. Beni likesız bırakmayın. Abone değilsiniz de lütfen abone olun. Şimdi şöyle görseli hemen ekrana getireyim. Galatasaray'ın ilk 11'inde e, en iyi puan alan oyuncu Fernando Muslera ikincisi de söyleyecektim zaten her zamanki gibi Osimen arkadaşlar. E, kanatlar bugün Barış Alper Yılmaz ve Şalai olumlu gözüktüler. Çok kötü gözükmediler. Biraz Fenerbahçe maçında yaratıcılık anlamında eksik gözükmüşlerdi ama bugün hem defansa zaman zaman da ofansa verdikleri destekle de iyi gözüktüler ama özellikle ee, Barış Alper Yılmaz'ın e, golle buluşması gereken e, asistle buluşması gereken bir ilk yarıydı. Çok savruk. Biraz e, düşüş vardı biliyorsunuz Barış Alper Yılmaz'da. Ona rağmen e, kötü diyemem. Frankowski e, ne yazık ki geride dörtlünün beki olarak biraz defansif zafiyet yaratıyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi onun da notu yedi. Yani çok da rezalet diyemeyiz, kötü diyemeyiz. Ama biraz Defansif zafiyet yarattığını söylemek lazım. Ee, yine Davinson Sanchez'de 7'nin üzerinde puan alan oyuncular. Bugün bana göre sahanın en kötüsü Gabriel Sara. Zaten not olarak da en kötü Gabriel Sara olmuş. Lemina ve Torreira 6.4 ve 6.8 ile iyi durumda değiller. Özellikle Lemina. Tabi burada şunu söylemek lazım. Eee çok geçirgen bir orta sahamız var. Yani atılan her top, araya atılan, havadan ya da yerden sürekli pozisyon pozisyona sebebiyet veriyor. Burada Eren Elmalı 6.6 yani benim Eren'den beklentim zaten buralar arkadaşlar. Eren böyle bir oyuncu. 6.9, 7, 6.8, 6.6. Buralarda problem değil Eren. Yani beklentinizin bu olması lazım. Ama özellikle e, Lemina'nın ve Sara'nın bugün çok iyi olmadığını söylemek lazım. Özellikle de Lemina tabi orada Lemina'yı suçlayanlar olacaktır ama e, Lemina özellikle bir pozisyonda asist yaptı rakibine ama şunu kabul etmek lazım. Ben de böyle bir yorum yaptım. O pozisyonda suçu Lemina'ya vermekten çok orada üç orta sahayla oynarken yani artık Mertens'te oynamıyorsunuz. Lemina, Torreira, Sara oynuyorsunuz. 3 orta sahayla oynarken nasıl olur da Galatasaray Oyun kuramaz. Nasıl olur da orada pas opsiyonu yaratamaz. Ee, onu sorgulamak lazım. Yani Lemina orada topu bir kere atılacaksınız topu aldı. Pas verecek kimse yoktu. Müthiş bir slalom koşu yaptı. Çalım attı. Geçti. Bir pas attı ve gol pozisyonu oluyordu orada. Son saniyede gene bir hatalı karar oldu. Ee, Kıl payı kaçtı. Lemina böyle etkili bir oyuncu. Ama her seferinde de bunu yapmasını bekleyemezsiniz. İşte orada da kaptırdılar. Ve bu sefer neredeyse Galatasaray gol yiyordu. Şu çok net gözüküyor. Galatasaray preste boyun eğiyor. Ne demek? Rakip Kasımpaşa ileride bastığı zaman ne yazık ki Galatasaray iyi oyun kuramıyor. iyi çıkamıyor. Zaten çıktığı ender pozisyonlarda da gole çok yaklaştı. Şimdi e, bu arada bakıyorum e, ilk yarı itibariyle rakipte sadece Nuna da Costa eee 7'nin üzerinde not almış. Yani çok da iyi oynamayan bir Kasımpaşa var ama dediğim gibi biraz daha Galatasaray'ın dikkatli olması gerekiyor. Onu söyleyelim. Yani şu an itibariyle iki takımda maçın adamı Fernando Muslera. E, bu arada Galatasaray'ın golü penaltıdan geldi ve yine bir Osimen penaltısı. Yani başka kimsenin penaltı alamayacağı bir pozisyonda müthiş bir depar ve uzun bacağını araya soktu. Topu aldı. Kaleci beklemiyordu bunu. Osimen topa dokununca kaleci geldi. E, o Osimene vurdu ve penaltı olmuş oldu. Şimdi tabii e, şeylere bakalım. Gol beklentilerine bakalım. Rakibimizin 0.54 gol beklentisi var. Galatasaray'ın 1.37. E, böyle bakıldığı zaman e, tabii ki Galatasaray daha iyi gözüküyor. Büyük şanslar benim son e, dönemde çok dikkat ettiğim sadece gol beklentisi bunu Fenerbahçe maçında da vurgulamıştım sadece gol beklentisi çok önemli değil bugün büyük şanslara da baktığım zaman ilk yarıda Galatasaray'ın 3 büyük şansı var rakibin ise 0 büyük şansı var ama enteresan bir istatistik de var rakibin toplam 8 şutu var Galatasaray'ın 7 şutu var ama Galatasaray'ın kalecisi özür diliyorum Kasımpaşa'nın kalecisi sadece bir kurtarış yapmış Fernando Muslera'nın ise Tam 4 kurtarışı var ve yine kornerlere bakıyorum. Kornerleri Galatasaray güzel kullanıyor diyorduk. Galatasaray sadece iki korner attı. Rakip Kasımpaşa ise tam altı korner buldu bir devrede. Bu çok iyi bir sayı. 2 ise Galatasaray gibi bir takım için çok kötü sayı onu söyleyelim. E, tabii ki top gene her zamanki gibi genel olarak Galatasaray'da %54, %46 top Galatasaray'da ama bir kez daha söylemek lazım. E, Galatasaray'ın özellikle biraz daha geriden oyun kurulumunu düzeltmesi lazım ve e, basit pozisyonlar vermemesi lazım yani gerçekten 8'de 4 isabet düştü var rakibin 4 kurtarış Mustera'dan kimileri de güzel kurtarışlar arkadaşlar gerçekten hele bir tanesi bana göre haftanın kurtarışı oldu şimdiden yani 90'a giden topu Mustera uzayıp çıkardı e, rakip 8'de 4 düştü atmışken Galatasaray'ın 7'de 2 şut atmış olması e, çok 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 üzücü. Onu söyleyeyim. Yani e, bu e, sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Cidden sıkıntılı bir durum. Rakibin çektiği 8 şutun da 6'sı ceza sahasının içinden. Yani öyle e, ya bir gol atalım her yerden vuralım diyen de bir Kasımpaşa yok. E, dolayısıyla e, ona göre şey yapmak lazım. Dikkat etmek lazım. E, hakem Cihan Aydın yine baskı altına alınmıştı. Maç önü bunu paylaşmıştım sizle. İlk yarı itibariyle Cihan Aydın'ın e, çok çok kritik hataları var mı diye düşünüyorum. Bence yok. Hatta genel yönetimi Avrupa'yı tarzda oyunu genellikle durdurmayan, akmasına izin veren, sadece çok net foulleri veren hatta zaman zaman Galatasaray'a oyunculara yapılmış foulleri vermediğini düşünüyorum. Ama genel yönetimine baktığım zaman bazı Galatasaraylı oyuncuların da çalınabilecek foullerini çalmadığını düşünüyorum. Yani i̇ki tarafa da hakemin kolay foul çalmadığını düşünüyorum. Tek e, hakemin burada hatası oldu. Penaltı pozisyonunu süzemedi. Penaltı pozisyonunda devam dedi. Fakat orada da VAR müdahale etti ve VAR e, penaltı için hakemi çağırdı ve Cihan Aydın da penaltıyı verdi. E, VAR hakemi Thomas Kwiatkowski'den e, bahsetmiştim. 47 yaşında Polonyalı bir hakem. Bu sene rekor sayıda maç e, yönetmiş durumda VAR olarak. Şampiyonlar Ligi'nde gözlerime inanamadım. 16 maçta varlık yapmış. Herhalde dedim bir hata var. Yani 8 maç oynandı grupta zaten. Arkadaşlar e, son 32'de de yapmış. Gruplarda da yapmış. Ve 2 gün üst üste varlık yapmış mesela bazı e, şeylerde. Yani 16 Şampiyonlar Ligi'nde bu sene VAR hakemi olmuş bir hakemden bahsediyoruz. 47 yaşında. Penaltı müdahalesi de çok doğruydu. Yine o Sime'nin olağanüstü o leylek bacaklarıyla aldığı bir penaltı. Ama işte e, düşünüyorum Galatasaray bu mu olmalı? Galatasaray e, böyle mi oynamalı diye düşünüyorum. E, Galatasaray hayır arkadaşlar Galatasaray çok daha iyi oynamalı. Şimdi şöyle bir kadroyu ekrana verelim. Bir de elekleri verelim. İkinci yarıda Okan Buruk'un müdahalesi olur mu? Yedek kulübesinde Günay, Kerem, Mertens, Berkan, Ahmet, Kaan, Yeler, Questa, Yusuf ve Metehan var. Ben oyuna Ahmet Kutucu'nun ve Mertens'in ilk adaylar olabileceğini düşünüyorum. Yani oyuna bir hareket getirmek için e, Mertens ve Kaan'ın, özür diliyorum Ahmet'in oyuna girebileceğini düşünüyorum. Orta sahadaki aksaklığı Okan Hoca Kaan'la çözme yoluna gidebilir. Bakın Kaan'ı oyuna alabilir. Ee, orta sahadaki sorunu çözmek için çünkü oyun kurulumunda bir problem var ama e, ben Okan Buruk'tan 60'lara kadar yani ikinci yarıda da bu kadroyla devam edeceğini ilk değişikliğin skorda gelmezse yani 1-0 devam ederse 60-65'e kadar oyuncu değişikliği olmayacağını tahmin ediyorum. Allah korusun gol yersek daha erken oyuncu değiştirebiliriz ama ben de teknik direktör olsam dürüstçe söylemem lazım ben de teknik direktör olsam bu 11'e gerekli uyarıları yapıp en azından bir 15 dakika daha yorulan olabilir 15 dakikada ya da yaptığım uyarılar etkisini gösterir mi göstermeyecek mi buna bakarım. Ben de açıkçası 55-60'dan sonra oyuncu değiştiririm diye düşünüyorum bu ilk yarıya baktığımda benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik sözü size bırakalım. Siz ne düşünüyorsunuz? Ee, hemen hızlı hızlı okuyabildiğim kadar çok yorum okumaya çalışacağım. Aleykümselam selam ee, Bilal. Vallahi sahanın hali bize yaradı. Ee, çok net bir pozisyonda oyuncunun ayağı çime takıldı. Yoksa golü yemiştik Bilal. Ee, koparamayız ama 1-0'da biter demiş. Sara çok kötü. Ee, vallahi Sara iyi değil. Ama toparlan inşallah. Ben ikinci yarıda da toparlayabileceğini düşünüyorum. Line Clove çok kötü oynuyoruz. Dikkatli oynamak lazım diyor. Dikkatli olmak lazım diyor. Korhan ee, resmen eski mustere geri döndü. Vallahi Korhan yani ben de buna vurgu çektim. Galatasaray bu içeriden neyi alabilir? Kendisini cebine koyabilir, mutlu olabilir Galatasaraylılar. Mustera'yı koyabilir. Mustera böyle oynadığı sürece Galatasaray kolay kolay maç da kaybetmez, şampiyonluğu da kaybetmez. Son 5 dakika izledim. Hayda! Ozu yakıştıramadım. Şaka bir yana herhalde işin gücün bir meşguliyetin vardı. Çok ciddi bir hakem hatası olduğunu düşünmüyorum. Maalesef bu takım çok kötü. Ya bu takımı e, hadi takım da ekranda dursun bari. Beni görmeseniz de olur, küçük görseniz de olur. Ya bu takım arkadaşlar e, Lemina yeni, Frankowski yeni, Eren yeni. E, şimdi 3 yeni oyuncu var. Şallay ve Barış Kanadı çok ideal bir kombinasyon değil. Burada özellikle Mertens'i de devreden çıkardığınızda yani şimdi bir kanatta Yunus olacaktı ve Mertens olacaktı mesela. O zaman çok daha teknik, çok daha üretken bir takım oluyorsun. Hem Mert'en Sem Yunus olmayınca bu sefer biraz düz bir takım oluyorsun. Barış ve Şalay'ı biraz düz bir takım. Bu arada ben maçtan önce 11'i böyle vermiştim. Ama maçın başına Galatasaray, Barış Alper Yılmaz sağda, Şalay'ı solda çıktı. Fakat e, değiştirdiler sonra. Yani tekrar Barış sola geçti, Şalay'ı sağ geçti. Biliyorsunuz Fenerbahçe maçında bu değişiklik olmaması biraz eleştirilmişti. Yani hocam neden Barış'ı hiç sola almadın? Neden sağa almadın? Şalayi gibi böyle hani tersi eleştiriler olmuştu. Bugün iki tarafta da oynadığı kanat oyuncularımız. Şimdi e, bu, bir tane rahat maçı olmaz mı abi şampiyon adayı takımın? Kasım e, Kasımpaşa maçları hatırlayın rahat geçmez arkadaşlar. Onu e, iki aydır top oynamıyor takım. Eleştiriler haklı. Mustera'nın kurtarışlarıyla oyuna tutunduk. Sara ve Apo Kerim'in kaçırdıkları da normal değil. Evet ya. Yani biraz da Sara gibi oyuncu Apo Kerim hadi uçarak vurdu. Kaleci de biraz iyi kurtardı ama e, Yiğit abim çok kötü değildi. Bence daha iyi olabilirdi tabii ki. Ya tabii ki çok kötü değiliz. Yani Alaattin yani gol beklentimiz daha fazla. Daha net pozisyonları biz yakalamışız. Ama özellikle orta saha ve defans çok kolay geçiliyor. Yani o paslar çok kolay geçiyor. Havadan ve yerden. Ee, yani Galatasaray'a pozisyon bulmak çok kolaylaştı. Biraz daha zor olmalı. Biraz daha zor pozisyon bulmalı. Tabii ki sıfıra düşmez bu ama bu kadar da kolay olmamalı Galatasaray'a pozisyon bulmak. Vallahi işkence çekerek maç izlemekten ben bıktım. Allah sonumuzu hayır etsin. Şallah yok soldan oynadığı belli değil. Ee, şöyle devam edelim. Maçın başında ikinci sarıdan atılmalıydı paşalı. Hakem etliye süt diye karışmıyor. Tüm yuvara bıraktı demiş. Yani doğru penaltı pozisyonunu görmeliydi en azından. Kasım savunması çok basit görünüyor. Biraz derine yerden pas yapabilsek ya da şut çekebilsek ee, orta açabilsek blabla. Bla. Yani yapılacak çok şey var diyor Yunus. Aklı. E, sevgili it kolay gelsin. Barış Sara e, Şalay ne iş yapar demiş. E, Mustera şampiyonluk modunu açmıştır demiş. Burayla bitirelim arkadaşlar. Özür diliyorum. E, bütün yorumları okuyamadım bir kez daha ama bu bir devre arası programı. O yüzden okuyabildiğim kadar süratle yorum okudum. Artık Top Santra'da maç başlamak üzere. Sizden bir ricam var her zamanki gibi. Lütfen yayınımızı beğenin ve Galatasaraylı dostlarınızla paylaşın. Abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. İnşallah akşam galibiyeti kutlayacağımız bir maç yayını olacak. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.